Akşat senden özür dilememi istiyor. Ama ben ne istiyorum biliyor musun? Kahvaltıda seni onun önünde teşhir etmek istiyorum. Dün gece bulduğum şişe ilaç değildi. Zehir şişesiydi. Buna eminim. Ve Akşat'ın içkisine zehir koyan kişi sendin.
Guddan, farkında olmadığım bir şey var. Sana söyleyeceğim. Bizim hükümetimiz bana bu silahı insanları tehdit etmem için vermedi. Eğitimim ve kullanma iznim var, anlıyor musun? Ve eğer bir gün Akşat Cindal'ı öldürmek istersem onu bu silahla öldürebilirim. Ona karşı komplo kurmayacağım. Onu gizlice öldürerek bir kahraman yapmak istemiyorum.
Ama şişenin üzerindeki etikette zehir yazdığını hatırlıyorum. O şişeyi nerede bıraktığımı Tanrı bilir. Peki bunu Bay Ravat yapmadıysa o zaman kim yapmış olabilir?
Siddi, hep de boş oturuyorsun. Bir şey yap. Benim için bir bulmaca çöz. Söylesene, şu Akşat Cindal'ı kim öldürüp Vikram Ravat'ı günah keçisi yapardı? Aa, hadi ama o senin sevgili eşin oluyor. Başka kim bu kadar zeki olabilir?
Antara'ya olanların adaletsiz olduğunu biliyorum. Ama adaletin yerine gelmesini sağlayacağım. Guddan artık ne istersen dene. Ama Akşat Cindal'ın cezalandırılmasını sağlayacağım. Onu adalete teslim edeceğim.
Guddan! Hayatını mahvedeceğim, göreceksin. Eşini ve kız kardeşini senden alacağım. Ama nasıl yapacağımı biraz düşünmem gerek. Akşat ve Guddan tüm planlarımı bozmaya devam ederse ne yaparım? Bir şey bulmalıyım. Düşünmem lazım. Aralarındaki bağ son zamanlarda arttı. Guddan Akşat'ı kurtarmak için zehirli alkolü bile içmeye hazırdı. Ama sorun değil. Akşat Cindal'ı uzun süre korumayı başaramayacaksın. Göreceksin.
Parv?
Senin kötü bir adam olduğunu her zaman biliyordum, biliyor musun? Ama şimdi karakterinin en karanlık tarafını öğrendim. Çok kötü biriymişsin. Akşat onun evinde kalmana izin verdi. Senin işini kurtardı. Siddhi'ye büyük saygısı var çünkü ve onu öldürmek için komplo kurdu. Akşat'a zarar vermeyi nasıl düşünürsün, söyler misin lütfen? Söyle hadi. Bayravat'ı günah keçisi yapsam bile senden şüphelenmeyeceğimi falan mı düşündün? Kendini iyice dibe batırdın, biliyor musun? Ailedeki herkesin önünde senin kötü tarafını ortaya çıkaracağım.
Sen kendini ne zannediyorsun?
Kolumu tutmadan önce iki kere düşünecektin. Bunu yapmayacaktın. Guddan, Akşat, Cindal. Benim adım bu. Ben bu evin sahibiyim. Ve kayınvalide olarak bu evi güvende tutmak benim görevim. Anlıyor musun beni? Ve senin gibi yılanlar zamanında evden atılmazsa eğer, sonunda cindallar yok olur, öyle değil mi? Bunu halletmem gerekiyor.
Gerçek yüzün bu mu? İnsanları istediklerini yapmaları için tehdit ediyorsun, öyle mi? He?
Çutki, sen neden buradasın?
Buraya seni görmeye geldim. Ama artık senin hakkındaki gerçeği öğrendim.
Çutki, onun hakkındaki gerçeği bilmiyorsun. Ne olduğunu bilmiyorsun bak lütfen.
Guddan yeter. Her zaman yanlış bir şekilde onu suçlayarak beni Parv'a karşı kışkırtmaya çalıştın. Unut artık onu. Hadi senden bahsedelim. Kız kardeşine ne yaptın? Parv'ı benimle bağını koparması için sen zorladın. Sen Akşat'la birlikte Parv'ın işini elinden almakla tehdit ettin. Ve bana birçok kez yalan söyledin. Öyle değil mi Guddan? Yalan söyledin sen. Ama artık yeter, tamam mı?
Gerçek artık apaçık ortaya çıktı. Aleyhinde herhangi bir delil olmadan onu asla suçlayamazsın. Söylesene Guddan, lütfen söyle. Senin ona karşı kanıtın var mı? Söyle bana.
Çutki, lütfen anlamaya çalış beni.
Kanıtın yok değil mi? Artık bundan sonra Parv'la benim arama girmeni istemiyorum. Tamam mı? Beni anla.
Çutki.
Ah, buna çok üzüldüm. Siz kardeşlerin böyle birbirinizle kavga ettiğini gördükten sonra sana hissettiğim acıyı anlatamam. Ama ne yaparsın işte. Kız kardeşin Çutki sana ikimizin arasına girmemeni çoktan söylemişti.
Ne düşünüyorsun ki Parv? Çutki'yi benden bu kadar kolay alabileceğini falan mı sanıyorsun? Burada olduğum sürece Çutki'ye yaklaşmana izin vermeyeceğim. İşlerine karışmaktan vazgeçmeyeceğim, görürsün. Ve ikimizin arasına girmene asla izin vermeyeceğim. Biliyorum Çutki kanıt istiyor. Ben de ona kanıt vereceğim. Ve Parv, biliyor musun, aleyhinde kanıt bulduğum gün hayatın daha da kötüye gidecek. Söz veriyorum seni mahvedeceğim, görürsün.
Yeter artık Guddan. Gerçek artık ortada. Artık bundan sonra Parv'la benim arama girmeni istemiyorum, tamam mı? Lütfen artık aramıza girme.
Çutki benimle hiç böyle konuşmamıştı. Parv yüzünden gerçeklere karşı kör durumda şu anda. Ama gerçeği öğreneceksin Çutki.
Çutki, Guddan'la konuşmak istemediğine emin misin?
Onunla konuşmak istemiyorum.
Benim de istediğim bu. <laughs> Efendim Guddan. Çutki ile aranızda bir sorun mu var? Seninle konuşmak istemiyor da.
Anneciğim kötü bir şey yok tabii. Bazı işlerle meşgul olmalı. Bu yüzden benimle konuşamıyor. Sorun yok ama bırak çalışsın, sonra ararım.
Guddan, sana ne olduğunu anlamıyorum. Gelinlerinin evinde bile her zaman işleri karıştırıyorsun. Şimdi de Çutki'ye ne söylediğini Tanrı bilir, değil mi? Hiç durmadan sürekli ağlıyor. Bana bir iyilik yap. Lütfen Çutki'yi arama. Onunla ben ilgilenirim. Sadece herkese sorun çıkarıyorsun. Yapabileceğin tek şey bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.